Herkese merhaba. Bestyle'ın Haziran kapağında ben varım. En son kendime yaptığım bir iyilik. Çocuk doğurmak herhalde. <laughs> Gerçekleşen bir çocukluk hayalim mutlu bir ailemin olmasıydı. O da oldu zaten. Alışveriş dönüşünde rastlaşsaydık, e, herhalde yine tabii en çok rahat ettiğim ve kullandığım e, salaş, e, rahat e, tişörtler ve jean görürdünüz. Benim mottom da huzurlu olmak.